Tabii çok yoğun riskler barındıran bir süreçten geçiyoruz. Özellikle eğer Suriye'de yeni bir yönetim veya bir sistem oluşturulacaksa bu sistemin bütün halkların iradesini kapsayan bir şekilde oluşturulması gerekiyor. Bunu bütün Suriye halkları ve bileşenleri defaatle dile getirdiler. Yaptıkları toplantılarda, yaptıkları görüşmelerde, diplomatik faaliyetlerde, siyasal faaliyetlerde, bizzat yaptıkları açıklamalarda ve kendi bölgelerinde gerçekleştirmiş oldukları toplumsal sistemde bunu ortaya koyarak aslında Suriye'nin ileriki bir süreçte daha özgür, daha demokrat, daha adil ve daha eşitlikçi bir yapısının nasıl kurulması gerektiğine dönük perspektifi aslında halklar kendileri çıkarmış durumdalar. Yani bu anlamıyla halklar çok perspektifsiz, çok alternatifsiz bir durumda değiller. En son işte Süveyda'da gerçekleşen konferansta da Süveyda sivil bileşenleri, sivil siyasal bileşenleri bu noktada kendi iradelerini ortaya koydular. Özerk bir yönetimin Süveyda'da, Dürzi bölgelerinde, daha doğrusu Suriye'nin güney bölgelerinde nasıl gerçekleştirilebileceği, bu anlamda bunun müzakerelerini gerçekleştirmek için bir heyet oluşturup Şam'la görüşme talebinde bulundular. Henüz Şam'dan böyle bir talep gelmiş değil. Yine özellikle şunu da dile getirmek gerekiyor. Yani Kuzeydoğu Suriye heyeti Şam'la yaptığı görüşmeler var. Halen işleyen bir süreç var. Bu süreç içerisinde sahada atılmak istenen adımlar var. Ancak bu atılmak istenen adımlarda da şunu görüyoruz. Yani özellikle son günlerde eğitim alanı biraz gündem oldu. Halk içerisinde de belli bir karşılığı olan bir alanda aslında eğitim alanı. Binlerce öğrencinin kaderini belirleyen bir alandı. Ancak şunu gözlemliyoruz. Yani yeni kurulan Suriye rejimi veya Suriye hükümeti, Şam hükümeti bu anlamıyla çok geleceğe dönük bir perspektif sahibi olmayan bir yönetim aslında. Eğitim sistemi açısından tekrar ettikleri Baas rejiminin bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu eğitim sisteminin tekrarı çok farklı değil. Yani mesela Şam hükümetinin Eğitim Bakanlığı'na bağlı gerçekleştirilecek olan lise ve ortaokul sınavlarında baktığımız zaman bu sınavlar daha çok rejim döneminde, yani Baas rejimi dönemindeki müfredat üzerinden gerçekleştirilen sınavlar. Yani bu anlamıyla öyle çok fazla mevcut yönetimin yeni Suriye'yi oluşturma perspektifi, bunun eğitim alanını oluşturma, eğitim projesini ortaya çıkarma ve bu anlamda toplumu bu şekilde eğitme düzeyinde herhangi bir perspektifin olduğunu gözlemlemiyoruz. Bu da önemli bir konu bence. Yani diğer alanlar da değerlendirildiğinde yine en son Suriye rejimi bazı eski rejim çalışanlarına af çıkarmıştı. Hatta bu af çıkarılma sürecinde yaşanan tartışmalara şahit olduk. Yani bu tartışmalarda En fazla dile getirilen şu oldu. Yani eskiden Baas rejimi içerisinde çalışan insanlar, bu hangi düzeyde olursa olsun, ister ordu düzeyinde olsun, ister siyasal çalışmalar, yani siyasi yönetimler düzeyinde olsun, hükümet düzeyinde olsun, bunların aslında Baas rejiminin yürüttüğü siyasete, katliamcı, baskıcı, tek tipçi zihniyete çok fazla bulaşmamış oldukları, işte bunların suçlu olmadıkları, bunların da tekrardan yeni sisteme kazandırılabileceği ve bu anlamda yeni bir sistem içerisinde bunlara yer verilebileceğine dönük tartışmalar yürütüldü Şam hükümeti tarafından, mevcut Şam hükümeti tarafından. Bundan da gözlemliyoruz ki aslında mevcut durumda Şam'da oluşturulan hükümet geçmişteki işte Baas hükümetinden veya Baas rejiminden çok da farklı, çok da farklı bir zihniyeti taşıyan, çok da ayrıksı duran bir yapılanmaya ve zihniyete sahip değil. Aynı zihniyet üzerinden fakat farklı bir bakış açısıyla, yani eski Baas rejimine biraz sosyalizme yatkınlığından dolayı sol Baas denilebilecekse, mevcut işte şu andaki Sünni mezhebine dayalı bir tek tipçi zihniyetle kurulmak istenen rejime de Baas'ın sağ versiyonu diyebiliriz. Yani bu anlamda çok geniş köklü bir rejim değişikliğinden ziyade aynı rejimin farklı kanatlarının el değiştirmiş olması olarak değerlendirebiliriz. Böylesi bir durumda tabii ki Suriye'nin geleceği açısından çok fazla umut vaat eden bir yaklaşım değildir. Mevcut durumda eğer bu şekilde devam ederse 2011 ile başlayıp 2025'e 24'ün Aralık ayına kadar devam eden bu kriz süreci, Suriye krizi süreci aslında yeni Şam hükümeti dönemiyle beraber farklı bir biçimde, farklı bir biçim adı altında, farklı bir şekilde halklar bu sefer gerçekten halkların rejime karşı savaşı olarak devam edecek ve bir sonuca gidecektir. Yani bugüne kadar geçen 14-15 yıllık süre içerisinde yaşanan savaş daha çok aslında iktidarın el değiştirilmesi savaşı olarak değerlendirilse, bundan sonraki süreç aslında Suriye açısından gerçek bir devrim süreci olarak değerlendirilebilir. Yani bu anlamıyla Dürzi halkı, Alevi halkı ve Kürt halkı, yine diğer bileşenler mevcut rejimlerden, mevcut baskıcı, tek tipçi ve milli merkeziyetçi rejimlerden nasibini almış her bileşen, Suriye'deki her bileşen devrimci bir öncülükle Suriye devrimini yeniden alevlendirip gerçekten demokrasiyi yaratabilecek, gerçekten eşitlik ve adalete bağlı bir sistem yaratabilecek bir harekete yol açabilirler. Bu anlamıyla yeni süreç Suriye açısından çok daha kritik bir süreçtir. Onu belirtebilirim.